Çanakkale Savaşı'nda keskin nişancıların nasıl bir rolü oldu? Savaşın ünlü keskin nişancıları kimlerdir? Çanakkale Savaşı'nda kadın keskin nişancılar görev yaptı mı? Çanakkale'nin Sırları, keskin nişancıların hikayeleriyle devam ediyor.
Çanakkale'de savaş siperlerde kilitlenmişti. Çoğu zaman siperlerden askerlerin başı çıkarması bile mümkün olmuyordu. Her iki tarafta üstünlük elde etmek için yeni yöntemler geliştirmeye çalışıyordu. Anzak askerlerin kullandığı periskoplu tüfek bunlardan biriydi. Bu sayede siperden çıkmadan nişan alabiliyor ve nokta atışı yapabiliyorlardı. Bu atışların öncelikle hedefi her iki tarafı içinde rütbeli askerlerdi.
Çanakkale Savaşı'nda isabetli atışlar yapabilen keskin nişancı askerler her iki tarafta da el üstünde tutuluyordu. Bu durum yazışmalarda, hatıralarda ve günlüklerde belirgin şekilde yer almaktadır. yirmi altı Haziran günü Kraliyet İskoç Birliği'nden bir subaya bir Türk keskin nişancıyı vurduğu için kutlama mesajı gönderilmişti. Çanakkale ile ilgili önemli fotoğraflardan birinde de ağaç dallarıyla kendisini gizlemiş bir keskin nişancının düşman askerleri tarafından esir alındıktan sonra çekilen fotoğrafı görünüyor.
Engebeli arazi yapısı, Osmanlı askerlerinin hakim noktalarda olması, ağaçlık alanlar ve siperlerde kilitlenen savaş, keskin nişancıların önemini bir kat daha arttırmıştı. Hem az mermi harcanıyor hem de özellikle rütbeli subaylar hedef alınıyordu. Türk keskin nişancıları bu konuda çok başarılıydı. Şarapnel Vadisi ve Korku Deresi bölgesi bu faaliyetlerin en fazla yapıldığı yerlerden biriydi. Zaman zaman karşılıklı keskin nişancı grupları arasında meydan okumalar ve çatışmalar da yaşanıyordu. Keskin nişancıların biri periskopla gözlem yaparken diğeri de onun verdiği koordinatlara göre ateş ediyordu. Keskin nişancılar çok dikkatli olmak zorundaydı. İyi kamufle olmak ve atışlarından sonra yer değiştirmek zorundalar. Keskin nişancılara hedef olan rütbeli subaylar zaman zaman üniformalarındaki rütbeleri söküyor, bunun yerine de kalemle işaret koyuyorlardı. Bir Anzak askerin günlüğünde şu satırlar yazıyordu.
Sözde dinlenen birlikler, kazma ve kürekleriyle geceler boyu yolu yapmak için sahil boyunca sessizce ilerlediler. Bu karanlık sonrası faaliyet çok zahmetlidir. Her asker omzunda tüfeği olabildiğince sessiz çalışıyor. Herhangi bir ses kesinlikle makineli tüfek ateşini mıknatıs gibi çekecek. Gün ışığında bile işçi gruplarını toplamak ve nakliye vasıtalarını gereken yere götürmek için çok dikkatli olmak gerekiyordu. Fakat karanlıkta düşman öncüleri ve keskin nişancılarının aydınlık biter bitmez cirit attığı bu bölgede zorluk yüz kat daha fazlaydı. Peki keskin nişancı Türk kadınları efsanesi nasıl doğdu? İşin gerçeği neydi? Kadınlar cephe gerisinde, hastanelerde, sargı yerlerinde görev yapıyorlardı. Özellikle İstanbul'da örgütlenen Türk kadınları cepheye destek olacak girişimlerde bulunuyorlardı. Enver Paşa'nın eşi Naciye Sultan da bu konuda öncülük yapanlardandı.
Çanakkale Savaşı'nda Türk kadın keskin nişancılar yoktu. Ama her iki tarafta da çok sayıda keskin nişancı vardı. Hatta bunlardan bazıları cephede ünlü olmuşlardı. Bazı yerlerde karşımıza çıkan kadın işçi taburlarının da kurulması Çanakkale Savaşı'ndan yaklaşık iki yıl sonrasına rastlıyordu. Bu kadınlar da keskin nişancı değil, cephe gerisinde zirai faaliyetler gibi alanlarda görev yapacaktı. Kurtuluş Savaşı'nda da Türk kadın özellikle cepheye mühimmat, erzak taşınması konularında cansiperhane bir mücadele edecek, vatanın kurtuluşuna erkekleriyle birlikte omuz vereceklerdi.
Ama kadın askerler konusunda Osmanlı ve Türk arşivlerinde ne bir fotoğraf ne de buna benzer kesin kayıt niteliğinde bir bilgi var. Sanırız insanların bu tür efsanelere inanma eğilimi de bu konuda belirleyici oluyor. Osmanlı döneminde İslami hassasiyetlerle korunaklı bir yaşam süren Müslüman Türk kadınının askere alınmış olması mümkün değildi.
Çanakkale Savaşı'nın ünlü keskin nişancıları arasında katil lakaplı Billy Singh ve Korkunç Abdül lakaplı bir Türk de vardı. Popülaritesi yüksek bu iki keskin nişancı bir düelloya girmiş ve Billy Singh kazanmıştı. General Burwood bir duyuru yayınlayacak ve iki yüz on Osmanlı askerini öldüren Billy'e övgüler düzenleyecekti. Bu genç Anzak askerin popülaritesinin yükselmesi komuta kademesinde çok memnun ediyordu. Onu efsaneleştirmek için ekstra bir gayret sarf ediliyordu. Çünkü cepheden memleketlere gidecek haberler içinde bu tür sansasyona açık abartılı haberler büyük ilgi görüyordu. Öyle ki dünya basında kendisine yer bulan Billy, General Ian Hamilton'ın da raporlarında yer alacaktı. Çanakkale Savaşı'nda efsaneleşen keskin nişancı Billy başka savaşlara da katılacak, bin dokuz yüz kırk üç yılında yokluk içinde elli yedi yaşında hayata veda edecekti. Peki kahraman keskin nişancılarımız hayata nasıl veda etmişti?